Arkadaşlar ben Emre. Bugün sizlerle beraber P U B G Mobile Lite'da ağır silah modu oynuyoruz. İsterseniz videomuza geçelim. Bu arada e, Ramazan bayram bitti. Yani Ramazan bitti, oruç artık tutmuyoruz. Bayramınız hepinizin kutlu olsun diliyorum. İnşallah iyi, iyi bayramlar geçirirsiniz. E, yani inşallah güzel olur herkes için. Bu arada arkadaşlar e, bizim yeni kanalımız var, Eğlence Çetesi diye, ona da abone olabilirsiniz. Muhammed, ben, Atakan ilerleteceğiz o kanalı inşallah. Büyüteceğiz. Tabi bunların hepsi sizin sayenizde olacak. Ya ne oldu, ne oldu ya? Arabanın ön tekeri bir jipe şey oldu. Söyleyemedim. Şöyle. Her seferinde benim arabam oraya takılıyor, biliyor musunuz? Neyse ben maça geçeyim. Tekrardan görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, oyuna geldim. Videoya geldim tekrardan. Bir birincilik bekliyoruz. Bu arada arkadan gelen sesler için kusura bakmayınız. Bu benim olan bir şey değil. Ee, yani tabii sesler geliyorsa kusura bakmayın. Benim elimde olan bir şey değil tekrardan. Neyse şimdi hop. İlk yardım kitini alalım, enerji içeceği falan fistan. Lazer nişangahımızı da alalım. Lazım olur. Silah bulduk çünkü. M on altı A dört mü? Ben bunun ismini söylemiyorum ya. Levye levye levye. Holografik nişangahı alalım. Şöyle takalım şuna. Lazerde. Ha tamam. Tamam tamam. Şöyle aşağılara da bakalım. Ne var ne yok. Araç tamir kiti al. Lazım olur arkadaşlar. İşaret fişeği bulsak çok fişek olur. Çok güzel olur. Adam mı? Evet, adam var orada. Yani gözüktü, gördünüz mü? Dürbünü açınca böyle gözüküyor. Tamam. Onu çok güzel bir şekilde bayıltmışız. Bam bam. Alalım şu mermileri. Tık tık. Oh, bugün şey beş elli altıya doyduk ya. Baksana. Neyse. Bu arada arkadaşlar ee, bizim dediğim gibi kanalımıza abone olabilirsiniz. Eğlence Çetesi kanalına. Güzel videolar çekiyoruz orada. Ses bombasını alalım. Biz yeleksiz miymişiz arkadaşlar? Neyse bir tane daha alalım. R P G mermisinden. dört x'imizi de alalım. Tamam. Tamam. Ben tamam. Oo bak şöyle biri var.
Şöyle o iki, iki kişi var. İkisini de temiz bir şekilde indirdim. İkisi de aynı adam. <laughs> Şöyle üçüncü leşimizi alalım. Lan lan lan. Hiç mi bir şey yok lan sizde? Tamam, onu da indirdik. Şöyle canımız bir toplayalım. Hocam bu ne? Allah, adam çok yanlış yerde yakaladı bizi ya. Baksana abi, herkes burada. Bizi kimse de kurtaramaz şimdi. Bakalım. Yok, neyse, diğer maçta görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, ikinci maçımıza girdik. Birinci maçta ben sağlık kiti basarken adam yerli öldürdü beni ya. O kadar da şey yapmıştım. Üç kişi öldürdüm. Üç kişi de bayıltmıştım. Ama işte olmadı bunlar. Hop, ters dönebilir miyiz? Dönemedik. Neyse, biz de bari arabalarımızla bir ilerleyelim. Beynini ezerim. Allah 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 Allah. Beyler ya, dün Hızlı ve Öfkeli izledim, tutmayın beni. <laughs> Bu arada Lite oynadığım için ben grafikleri en yükseğe aldım. Ee, ben normalde kasa zannediyorum benim telefonda. Biliyorsunuz ben telefondan oynuyorum çünkü. Allah. Oo, geçmiş olsun. Neyse, maça girelim diyecektim. Ee, bu sefer nereye atlayalım? Şu yok, bizim mekanımız Central Road değil mi? Central. Central'e atlayalım. Neyse işte. Şöyle. Ben tek tabanca takılmayı seviyorum ama hep takımla giriyoruz. Şöyle atlayalım. Ben mevzulu yer... Oo, kaç. Kaç kaç kaç. Bunlar yer beni. bir versus üç yani. Bakayım, burada kimse yok. Tamam. Şöyle ilerleyelim. Arkadaşlar, evimize doğru. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yani. Şöyle al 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 al. Tıkaç. Alalım şöyle. İlerleyelim. Gidelim. M G. Şu M G N nasıl okunuyor ben bilmiyorum. Arkadaşlar. Hop, bir dakika. Adam var orada, yok. Tamam. Sıkıntı da yok. Adam yoksa sıkıntı yok.
Şunu işaret fişe zannettim mermili. Yok tamam. Şöyle. O iki tane üç x. Al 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 baba, lazım olur. Bir tane daha mı bulduk diyecektim de. R P G'mizi alalım değil mi? Bazuka mühim. Tamam, bunu atabiliriz. Şöyle gidelim. Oyun alanı bize yakın verdi. Bu da güzel. Oo no, bizim kaskımız yokmuş lan. Bir tane daha üç x. Neyse. Biz de şimdi şöyle bir bakalım. Tamam. Bu son maçımız olacak arkadaşlar. Yani bunda da iyi bir maç çıkarmamız lazım. O şş, beni de alın lan. Eyvallah ciğerlerim. Bekle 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 bekle, tamam. Oh çık. Çık çık, füzeye gömdüler bizi. Nereden sıktılar ki? Bak füzenin geldiği yere bakmaya çalışıyorum. Oğlum nereden geldiler lan? Aşağıdan bir yerden sıktılar ama. Gördüm çatıda. Tamam. Kardeş sizde varsa bizde de var yani. Anlatabiliyor muyum? Ama helikopterimizi patlattılar. Aslan gibi helikopterimiz vardı bizim. Gördüm gördüm. Şunu tekli modunu alalım. Şöyle bir kol bacak falan gösterse. Hiç göstermiyor adam. Bu arada arkadaşlar benim e, kayıt için kullandığım uygulama benim gördüğüm kalitede size gö- göstermiyor oyunu. Bunu da düzeltmeye çalışacağım. Şöyle gidelim, ilerleyelim. Bakalım ne var ne yok. Yani bizim mermi bir sıkıntımız da var ha. Adamın yerini tespit edelim.
Evet, fedakar bir arkadaşım. Bunların kimlik kartını da bulurum. Oha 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 oha. Siz orada mıydınız ya? Tamam, ikisini de bayılttık. Ben şöyle kimlik kartıyla çağıralım arkadaşım. Çok şanslılar ya bizim takımdakiler. Ben almadım kimlik kartını adamın. Aldım ben. Neyse. Kusura bakmayın beyler. Dedektörümü da çekelim. Oh tamam. Buna da bakalım. Beyler beş elli altısı olan yok mu ya? Ha. Bu adam iyi loot yapmış ha. M dört on altını da alalım. Şöyle ilerleyelim. Bakalım ne var ne yok. Tek bazukayla iki kişi. Çok temiz. Şurada tank var ama tanklar da çok yavaş ya. Şu tepeye bir bomba atacağım. Gider mi? Bombamız gider. İnşallah. Evet. Bakalım. Patladı ama kimse yok herhalde. Hop varmış. Tamam. Oo bak. Allah nereden sıkıyorsun? Ah be. Yine olmadı. Neyse arkadaşlar, bu video burada bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.